Merhaba arkadaşlar, ben Ümit, mesleğim kimyagerlik. Kanalımdaki etil alkol üretim videolarımdan birine etil alkol tüketimi ile ilgili gayet uzun yorum ve soru geldi. Arkadaşımızın değindiği konu bu halihazırdaki etil alkollerin ne kadar e, güvenli olduğu ile ilgili ve son derece önemli bir konu. Vereceğim cevap da uzun olacağı için, özellikle yazması çok uzun süreceği için, çok da merak edilen ve kafa karıştıran bir konu olduğu için video ile cevap vermeye karar verdim. O yüzden böyle bir çalışma yaptım ve karşınızdayım. Sorduğu soruyu şu şekilde birkaç maddeyle özetleyebilirim arkadaşımın. Hazır alınan etil alkole su ilave edilerek bir litre etil alkole bir buçuk litre su ilave edilerek vodka yapılabilir mi? Alınan etil alkol kullanılmadan önce kaynatılmalı mı veya destile edilebilmeli mi? Yani şunu sormak istiyor galiba. Güvenli, daha da güvenli kullanmak için bunu kaynatıp ya da destile edip e, herhangi bir işlemden geçirebilir miyim? Daha gönül rahatlığıyla kullanabilir miyim demek istiyor galiba. E, diğer konuda etil alkolün içki yapımında kullanılmasını engellemek için içine konulan bir acı madde var ya, bu nasıl bertaraf edilebilir? Herhalde onu merak ediyor. Şimdi arkadaşlar, buradaki temel sorun metil alkol zehirlenmeleri. Özellikle son zamanlarda yapma ya da sahte içkilerden kaynaklanan metil alkol zehirlenmeleri ve can kayıpları da göz önüne alındığında hazır satılan etil alkolün kullanımının ne kadar güvenli olduğu veya güvenli kullanımı için nasıl bir işlemden geçirilmesi gerektiği. Arkadaşlar, başlamadan önce alkol kullanmak sağlığa zararlıdır. Hem sağlığımızı hem bütçemizi çok olumsuz etkiler. Ailemizi ve çevremizi de çok olumsuz etkiler. Alkolden uzak duralım. Şimdi arkadaşımızın sorularına tekrar dönersek. Önce bu etil alkolle su karışımıyla yapılan vodka hadisesine bir bakalım. Hazırda satılan etil alkoller yüzde doksan altılıktır arkadaşlar. Bu konsantrasyonlarda tabii direkt kullanmak e, çok zararlı olacağı için alkol konsantrasyonunu düşürmek lazım. Şimdi vodkalardaki alkol miktarı hacimsel olarak ortalama yüzde otuz üçlerdedir. Bunu yakalamak için de bir litre yüzde doksan altılık etil alkole bir buçuk litre su ilavesi toplam yeni karışımdaki alkol miktarını vodkadaki hacimsel alkol konsantrasyonuna çekeceği için mantık doğrudur. Damak zevkine göre şeker veya meyve aromaları da ilave edilebilir. Yani teorik olarak alkol konsantrasyonunun vodka konsantrasyonuna getirilmesi konusunda doğru arkadaşlar. Hazır aldığı etil alkolü kullanmadan önce kaynatmayı ya da destile etmeyi sormuş.
Ee, burada etil alkolü e, kullanmadan önce kaynatmanın mantığını anlayamadım. Şimdi destilasyona tabi tutmadan kaynatılıyorsa hiçbir faydası olmaz arkadaşlar. Şimdi eğer yapıda metil alkol varlığından şüpheleniliyorsa ya da varsa etil ve metil alkol kaynama noktaları bir kere birbirlerine çok yakın. Ve aralarında da güçlü bir moleküller arası çekim kuvveti olduğu için kaynama sırasında bu ikisi beraber uzaklaşırlar. Kaynama altmış dört yetmiş sekiz derece aralarında bir yerde başlar. Şimdi buharda da kap içinde kalanda da etil alkol, metil alkol karışımı vardır arkadaşlar. Bunları böyle kaynatarak e, hani metil alkolün kaynama noktasının düşük olmasından faydalanarak açıkta kaynatarak metil alkolü uçuramazsınız arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok. Şimdi açık kaynatmada metanolü uzaklaştıramayacağınız gibi ortama salınan alkol buharları nedeniyle, ki buhar, alkol buharları yanıcıdır, parlayıcıdır, yangın çıkmasına neden olabilirsiniz. Şimdi kaynatma işlemi destilasyon ile beraber yapılıyorsa, yani destilasyonda kaynatma işlemini kastetmişse, e, yine metil alkolü normal destilasyonla ayırmak pek mümkün olmayacaktır. E, burada e, metil alkolü ayırmak için fraksiyonlu destilasyon kullanmak gerekir. Ama burada kullanacağımız kolon kalitesi ve kolon boyu, e, kolonun ayırma kapasitesi çok önemlidir arkadaşlar. Yani metil ve etil alkolü birbirinden ayırmak kolay bir işlem değildir. Yani fiziksel olarak birbirinden ayırmak kolay değildir arkadaşlar. Yani metil alkol şu tarafa, etil alkol şu tarafa ayıramazsınız. Yani çok kolay ayıramazsınız. O e, belki fraksiyonun destilasyonu da bir iki defa tekrar etmeniz gerekecek. Ve riskli bir malzeme olduğu için e, elde ettiğiniz etil alkolün içinde yüzde ne kadar metil alkol var onu da tayin etmeniz gerekir ki bunlar hakikaten evde yapılacak işler değil. Yani bu yüzden bir şüpheniz dahi varsa o malzemeyi kullanmayın. Şimdi diğer soruda e, eğer yapı içerisinde acılaştıran madde ilavesi yapılmışsa, ki bu madde acılık veren madde denatonyum benzoat adlı bir maddedir arkadaşlar. Ee, yine açıkta kaynatmanın bir faydası yoktur. Çünkü bu malzeme çok yüksek kaynama noktasına sahip olduğu için sizin alkolünüzün içinde kalır. Hepsini buharlaştırırsanız, bu buharlaştırsanız bile alkolün kalır yani. Ee, yalnız yine teorik olarak bakıyorum. Destilasyon işlemi uygulanırsa ve elde edilen destilat da aktif karbon filtreden geçirilirse yani belki faydası olabilir ama peşinden söyleyeyim, e, ne böyle bir alkolle, yani denatonyum benzoatla, benzoat karıştırılmış bir alkolle karşılaştım ne de ayırmak için uğraştım arkadaşlar. Öyle bir çalışma yapmadım. Az önce söylediğim hani teorik olarak e, verdiğim bir bilgi. E, pratiğini yapmadım. Arkadaşlar aslına bakarsanız Ben hiç etil alkol almıyorum. Etil alkolle içecek hazırlamıyorum. Etil alkolün bu şekilde tüketilmesine de karşıyım. Yani hazır alınıp bu şekilde tüketilmesine karşıyım. Ee, yani etil alkol ya da alkoller çok iyi çözücü olduklarından temizlik işlerinde çok işe yararlar. Temizlikte kullanmak üzere e, alacaksanız buna bir itirazım yok. E, alıp kullanabilirsiniz ama benim itirazım bunların alınıp e, gıda olarak, içecek olarak tüketilmesi. Onun e, karşı olmamın nedenini de kısaca şu şekilde anlatayım. Benim yakın çevremde dahil e, hep hep aldıkları etil alkolün güvenilir olduklarını söylüyorlar arkadaşlar. Şimdi alkolün güvenilir, güvenilir olduğunu nereden anladıklarını soruyorum. Yani benim buradaki güvenilir olma olayı, güvenilir olma olayından kastım, alkol içinde etil alkol ve su dışında başka bir şey olmadığından emin olmaları. Yani metil alkol, I P A gibi e, değişik alkoller var mı, değişik alkoller var mı yok mu ya da değişik organik solventler var mı yok mu? Neyse, cevap olarak e, tabii bu şekilde teknik bir cevap alamıyorum. İşte e, aldığımız kişi çok güvenilir diyorlar. E, aldığımız kişiden e, bize yanlış gelmez. Hep aynı malzemeyi alıyoruz. Şimdiye kadar bir şey olmadı diyorlar. Ama istisnasız aldığım bütün cevaplar böyle. Şimdi iyi de kardeşim, e, zehirlenip hastanelik olan o kadar insan var ve maalesef hayatını kaybeden o kadar insan var. Ve bu insanlar da emin olun yani güvendikleri kişilerden almışlardır bu alkol ya da e, sahte içkileri. E madem bunların aldıkları kaynaklar da güvenilir kaynaklar, iyi o zaman bu kadar zehirlenme vakası, yani bu kadar e, maalesef ölüm vakası niye oldu? Yani bunun bir açıklaması yok. Güvendiğin kişiden satın alıyorsun ya bu etil alkolü. O güvendiğin kişi de emin ol başka bir güvendiği kişiden alıyor bu malzemeyi. Ve üreticiye kadar ya da ithal edene kadar, ithal eden kişiye kadar bu güven zinciri böyle devam ediyor. Ama zincirin bir halkasında aksama olunca olay maalesef hastanede son buluyor. Yani arkadaşım, sen aldığın etil alkolün kaynağını, nasıl üretildiğini, içinde ne gibi safsızlıkların olduğunu bilemezsin. Kendisinden satın aldığın o güvenilir arkadaşın var ya, o da bilemez. Sadece bunun bilgisi ya bunu üretende vardır ya da ithal edende vardır. Şimdi neden böyle söylüyorum? Birinci olarak etil alkol iki şekilde üretilir arkadaşlar. Biyokimyasal, yani şeker ve şeker içeren bitkilerden önce fermentasyon ve arkasından destilasyon işlemleriyle üretilen alkoldür ki Ee, bizim kullanmamız gereken budur ve bitkisel kaynaklı etil alkoldür. Ancak bu üretim biraz zaman alan üretimdir. Çünkü fermentasyon aşaması vardır. Arkasından destilasyon aşaması vardır ki yüzde doksan altılık konsantrasyona çıkartmak için bunu birkaç defa destilasyon işlemini de, e, tekrarlamanız gerekir. Ya da e, fraksiyonlu destilasyon uygulamanız gerekir. Yani biraz e, zahmetli de diyebileceğimiz bir üretim türüdür arkadaşlar bu. Diğer üretim yöntemi de e, daha doğrusu birkaç yöntem var burada. Sentetik yöntemlerdir arkadaşlar. Yani yapay yöntemlerdir. Biz buna petrokimyasal yöntemler de diyebiliriz. Çoğunlukla etilen gazından çıkılarak katalizörler eşliğinde yapılan etil alkol üretimleridir. Buradaki yöntem sentetikteki yöntem daha hızlıdır ve daha ekonomiktir. Ve aynı zamanda çıkan ürün yüzde yüzlük etil alkoldür. Bitkisel kaynaklı da yani yüzde doksan altılık oluyor. Yani ama bu sentetik olan e, etilen gazından katalizörler eşliğinde ürettiğimiz etil alkolün e, kokusu daha serttir, tadı daha acıdır ve endüstriyel kullanımlar için uygundur. Yani boya sanayinde, deterjan sanayinde e, falan. Bunların e, kozmetikte kullanılması bile sakıncalı olabilir arkadaşlar. Etil alkol üretimi ile ilgili iki yöntemden bahsettim ya. Şimdi iki yöntemden de elde ettiğimiz alkolün moleküler yapısı aynıdır arkadaşlar. Bitkisel olsun, ha endüstriyel ya da sentetik olsun. İkisinin de molekül formülü C iki H beş O H'tır. İkisi de etil alkoldür arkadaşlar. Yalnız tat ve koku gibi özellikleri üretildikleri kaynaklara göre değişir. Şimdi güvenilir kaynaklardan etil alkol alıyorsun ya, sen de alkolü aldığın o güvenilir kaynak da esasında etil alkolün hangi şekilde üretildiğini de bilmiyorsunuz. Yani etil alkol olmasına rağmen. Ve bunu tespit etme olanağınız da yok. Ve burada daha işin içinde e, metil alkol de yok yani. Metil alkol karışıp karışmaması meselesi de yok. E, metil alkol diyelim tespit ettin, onu ayırma şansın zaten yok. Başta söylemiştim. Kulaktan kulağa ya da işte tanıdıklar vasıtasıyla ya da bir şekilde bu işin ticaretini yapanlarla karşılaşaraktan sürekli etil alkol alıyorsunuz ya. İşte bu etil alkolün birincisi nasıl üretildiği belli değil. Yani üretim şekli belli değil. E, kaynağı belli değil. İçinde başka safsızlıklar var mı belli değil. Olsa bile ayırma şansın yok. E, bu yüzden işte e, hazır etil alkol kullanılmasını tavsiye etmiyorum ve karşı çıkma nedenim de bu arkadaşlar. Sırası gelmişken şunu da söyleyeyim. Ee, evde rakı yapan çok yakın bir tanıdığım Her zamanki bildiği yerden her zamanki gibi alkolünü alıyor. Kabına kacağına varana kadar aynı malzemeleri, aynı malzemeleri kullanarak rakısını yapıyor ve denediği zaman rakının beyazlamadığını görüyor. Bunu aldığı kişiye iletiyor. Diyor bu sıkıntı mı var yani, ne oluyor? Aldığı kişi de e, hiçbir sıkıntının olmadığını, malın her zamanki mal olduğunu, hatta son partinin olduğunu falan iddia ederekten bir sıkıntı yok abi diyor. Onda sen devam et diyor falan. Ya sen yanlışlık yapmışsındıra getiriyor işi. Bu rakıyı yapan arkadaşımız da kullandığı etil alkolün kalan kısmına e, alkolmetre ile test yapıyor. Alkol miktarını ölçmek için. Ve şunu görüyor arkadaşlar. Aldığı etil alkolün yüzde onu etil alkol, yüzde doksanı su. Şimdi bunu söylüyor. Abi olur mu falan filan derken herhalde kendi elindekine de bakıyor. Öyle olduğunu görüyor falan. Yani işte güvenilir kaynakların durumu bu arkadaşlar. Az önceki saydığım bütün gerekçelerden dolayı hazır etil alkol alıp içki olarak tüketmeyin arkadaşlar. Yani ben üzerime düşen uyarıyı yaptığıma inanıyorum burada. E peki ne yapılabilir? Yani hazır etil alkol kullanmayacağız. Ne yapacağız? Bu konuyla ilgili hobiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Yani kendinizi geliştirebilirsiniz. E, fermentasyonla işe başlayabilir. Daha sonra fermente e, yöntemiyle elde ettiğiniz alkolü yüzde seksen etil alkol derişimine kadar çıkartabilirsiniz. Bunun yolları var. Ama bu videomuzun konusu değil bu. Alkolün dostumuz olmadığını, zararlı bir madde ve alışkanlık olduğunu, kullanılmaması gerektiğini hatırlatarak videomu burada bitiriyorum. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim arkadaşlar. Abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hoşça kalın.